Sizlerle yine Anki hakkında yeni bir add-on incelemesi ile beraberiz. Bugün göstereceğim add-on arkadaşlar ANKIMOTE isimli add-on. Bu şu işe yarıyor. ANKİ'Yİ bizim uzaktan kontrol etmemize, yani uzaktan derken tabii yine bilgisayara veya hangi aygıtı kullanıyorsanız buna yakın olmak şartıyla. Mesela ben bilgisayarımı kullanıp telefonumdan kontrol edebilirim. Bununla zaten kullanımını telefonumdan da göstereceğim. Add-on'umuz şu arkadaşlar, ANKIMOTE. Burada add-on'umuzun sayfası bu. Şu en aşağıdaki kodu alıp arkadaşlar şurada Get Add-ons kısmına gelip yapıştırıp OK'ye basıp ANKİ'Yİ kapatıp açmamız gerekiyor. Şimdi add-on'un kullanımına geçelim arkadaşlar. Zaten add-on'u yüklediğinizde size şuraya direkt ANKIMOTE gelecek. Eğer buna basarsanız gördüğünüz gibi bir QR kod çıkıyor. Şimdi ben telefonumdan da ekran görüntüsü almaya başlayacağım ve göreceğiz bakalım arkadaşlar nasıl çalışıyor. Evet, telefonumdan da başladım şu an. Öncelikle arkadaşlar telefonunuzda bir barkod uygulamasının yüklü olması gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi QR barkod yazıyor. Burada arkadaşlar direktman zaten okuttuğunuzda linke gidiyor. Linke basıyorsunuz arkadaşlar. Chrome diyorsunuz ya da hangi tarayıcı ise. Öncelikle bu şekilde açılıyor. Şuradan arkadaşlar büyük ekran yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar kullanım. Gördüğünüz gibi şu üstte swipes diyor arkadaşlar. Burada taps diyor. Yani bunu şöyle gelip dokunmalı şekilde de yapabilirsiniz. Yine dokunma için şurada ayarları var. Ayarlarda bunu da kendinize göre özelleştirme yapabilirsiniz. Dokunmayı siz incelersiniz arkadaşlar. Ben switch şu swipes kısmını kullanmayı düşünüyorum. Çünkü ona alıştım. Burada arkadaşlar ayarlar kısmına geliyoruz. Bakın sağa kaydır diyor. Sağa kaydırınca ne diyor? Good ve show. Yani eğer bu gösterildiyse iyi de diyor. Zaten şimdi göreceğiz. Eğer soru daha gösterilmemişse yani cevabını göster diyor. Sola kaydırırsam tekrarla diyor. Yine aşağı yukarı, klasik aşağı yukarı. Uzun basışta mesela hata yaptınız, uzun basarak geri alabilirsiniz veya resimli sorularda show hints diyor. İki defa tıklayarak o resmi yani diğer şeyleri de kaldırabilirsiniz. Burada buton 1, buton 2 demiş. Onlar da hard, easy. Şurada görebiliyoruz. Şimdi biz kendimiz deck'imizi buradan da açabiliriz. Ama istersek şuradan swipes kısmına gelip arkadaşlar switch deck'e gelip yine buradan deck'i seçebiliriz. Gördüğünüz gibi bilgisayarımızda otomatikman açıldı. Şimdi sağa kaydırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranımda direkt cevaplar çıktı. Sağa kaydırıyorum. Doğru kabul etti. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi devam ediyor. Şimdi geleyim bir kere mesela. Sola kaydırayım. Yanlış kabul etti. Şöyle devam edelim. Devam edelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani genel olarak kullanımı bu şekilde. Mesela şöyle geldim. Mesela buna da şöyle diyelim. Veya arkadaşlar bu easy ise buradan easy'ye basabilirsiniz veya hard ise hard'a basabilirsiniz. Şimdi geri gelmek için arkadaşlar şöyle basılı tutmanız geri gelmeniz için yeterli. Aynı şekilde resimli bir soru sormuşsanız iki defa tıklamanız da o diğer şeyleri kaldırmanız da size yarar sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi en geriye geldi. Arkadaşlar genel olarak bu add-on'un kullanımı bu şekildeydi. Daha da sanırım bahsetmem gereken bir şey yok add-on hakkında. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Telefon.